Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ayıranların arasında barıştırma işlemi diye bir yaptığımız işlem var. Bu işlemi anlatacağım. Bu işlem iki kişi ayrıldığında ikisinin arasını bulmak için yapılan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yerlere kişilerin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında bilgilerini bu şekilde yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde olumlu güzel sonuçlar tamamen çıkacaktır ve her şey hayatınızda yoluna girecektir yapan kişilerin. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere ücretsiz yıldızname bakımlarınızı yapalım. Orada gerçek sorunun problemin ne olduğunu görelim. Ona göre hareket edelim kardeşlerim. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yukarıda yazdığı gibi. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü anlatacağım. Sabun büyüsü insanların ölmesi için yapılan bir büyüdür. Bu üzerinizde varsa etkilerini en düşük seviyeye düşürmek için bir işlem gösteriyorum. Biz hiçbir zaman bu büyüleri yapmıyoruz. Sadece düşmeleri ve iptal olmaları için işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Günah olan hiçbir şey elimize sürmüyoruz. Bu nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyoruz. Bilgisayar çıktısı aldığımız bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bu size gelen etkiler en düşük seviyeye indirmeye çalışacaktır bu işlem. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere ücretsiz olarak yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız yıldızname bakımında da üzerinizdeki soru problemleri kaldırmak için ne gerekiyorsa fazlasıyla yardımcı olacağım. Ercüment Hocam Instagram kanalında bekliyorum arkadaşlar sizi. Allah'a emanet olun.